Arkadaşlar selamünaleyküm. Günaydın. Nasılsınız? İyisinizdir. İnşallah sağlıklı ve afiyettesinizdir. Bugün böyle biraz ufak tefek dikim işleri yapmam gerekiyor. Aslında uzun zamandır da hep erteliyordum. Yağmur vesaire. Soğuk. Bugün biraz ılık ama ben yine tedbirimi aldım. Bahçe hırkamı giydim. Kapşonumu taktım. Hani illa üşümek gerekmiyor. Önlem almak gerekiyor. Ben de çok üşüyen biri olarak bunların o zaman zevkli oluyor çalışmak. Bunu böyle buraya diktim. Bunları biliyorsunuz Hollanda'dan almıştım. Güzelce temizledim. Topraklarını da buraya koydum, karıştırdım. Güzel kupkuru yapıyor toprağı onlar. O dikim torfları. Bunları biraz kesmeme gerek var mı? Evet. Şöyle aktif yapalım bunların köklerini. Küçücük yani böyle. Hani budayacaksın ki çabuk kök versin derler. Atalarımız ne demişse doğru demiş. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ben yeni bir kanalım. Bir ay oldu kanalım açılalı. Açtım yani. YouTube'un kurallarını pek bilmiyorum ama büyük bir ihtimal duyduğum kadarıyla, okuduğum kadarıyla belli bir takipçi sayısına erişmek gerekiyormuş. Çok sağ olun emek verenler, vaktini ayırıp beni beğenenler, videolarımı. Beğeni yapanlar, yorum yapanlar, siz zaten maşallahınız var. Çok çok teşekkür ediyorum. Ama gelip izleyip hiçbir hani yorumu falan bıraktım. En azından bir abone olsalar çok çok sevineceğim. Memnun olacağım. Ha şu yani emek veriyoruz diye bir şey. Ben video çekmesem de emek veriyorum. Yani illa video çekiyorum, emek veriyorum diye bir şey yok yani gerçeği. Duygu sömürüsü yapmaya gerek yok.
Beğenirseniz çok memnun olurum. Çünkü biliyorsunuz videoların devamı için beğeni ve abone olmak gerekiyor. Arkadaşlar bakınız. Alerji. Diken, yani dikenler battı ya. Şimdi bunlar o gittiğimiz yerdeki karı koca verdi, böyle topladı getirdi, bir torbaya koymuşlar. Bunları da hediye verdiler. Bunların hepsini bize yılbaşı hediyesi verdiler. Bunların yılbaşı olunca böyle bir jestleri oluyor yani. Bunları şimdi dikeceğim. Tabii bunlar buraya olmaz. Ne yaptım ben de? Evet. Şu atlasları buraya. Ya zaten atlasa bir merakım vardı yani. Resimlerde görüyordum. Çok çok hoşuma gidiyordu o çiçekleri. Sukulent çiçeği değil de atlasların çiçekleri harika. Ne kadar güzel süzülüyorlar aşağıya doğru. Şöyle altını dolduralım. Biliyorsunuz bunları toplamıştım sokaktan. Her yer bunlardan dolu. Evet. Arkadaşlar alerji demişken şimdi bak ben bir şey açıklık getirmek istiyorum. Böyle videolarımı izlerken ben kendi sesimi tanıyamıyorum. Diyorum ki bu ses benim sesim mi? Bundan yıllar önce ilk alerjiyle tanıştığım zaman anlatayım size. Yani bir 20 yıl var. Hatta 22 yıl. Kuru incir yedim. Kuru incir de çok severim. Yaşını o kadar sevmem. Ama kurusunu çok severim. Kuru incir yedim. Aradan yarım saat mi geçti? Bir saat mi geçti? Benim gözler kan çanağı.
Suratım tanınmaz halde. Dudaklarım o şey yaptıranlar var ya, dudak şişirtip de sonradan <laughs> perişan olanlar, alerji yapıp sonra şey yapanlar, aynı onlar gibi oldu. Tabii doğru hastaneye. Hastanedeki doktor diyor ki bana, ne yedin diyor. Ha, ilk önce dedi ki yağlı mı yedin? Türkler dedi çok yağlı yer. Dedim Allah Allah, ne yağlı yemesi dedim, ben hiç yağlı yemem birincisi, ikincisi de yemek bile yemedim dedim. Şey yedim dedim, incir dedim, faygın yedim dedim. Adam yüzüme bakıyor. Faygın ne dedi bana. Yani kuru inciri bilmiyorlar. Hani ben bahsetmiştim ya bazı meyve ve sebzeleri burada bilmiyorlardı diye. Aa, şimdi bütün marketlerde hepsinden var. Anlattım böyle böyle, tabii adam çocuk yani doktor bir sürü şey yapamadı kafasında. O zaman da internet yok ki baksın. Yani velhasılı kelam <clears throat> bütün midemdekiler çıktı. Çıkana kadar hastanede kaldım. Yani onlar bir şey yapamadı, yapmadı. Ne yapsınlar? İğne falan vurdular işte. Ondan sonra benim bu alerjim alerjik bronşite döndü. Alerjik bronşite döndü. Öksür, öksür, öksür. Bunları buraya dikeyim değil mi? Ha, buraya şey koyacağım. Kısa keseyim. Neyse o da kendi kendine geçti. Ama son 3 yıldır tekrar başladı. Ve 1 yıldır da burnum tıkalı arkadaşlar. Ne yapsam, MR çekildim. Türkiye'de, Fethiye'de çekildim. Burada çekildim. Zaten ben nereye gitsem orada ben bir alerji problemi yaşıyorum. Yani başka ülkelere gitmekten korkuyorum. Gidiyorum, epeyce bir orada sıkıntı çekiyorum. Özbekistan'a gittik. Orada benim çektiğimi, orada da otlar var galiba. Havaalanından iniyorsun, ülke bir şey kokuyor. Bir ot kokuyor. <laughs> Ne otu düşündüm düşündük. O zaman bulduk da şimdi hatırlamıyorum kaç sene oldu. 4-5 sene oldu Özbekistan'a gidelim.
Orada ben ne çektim, ne çektim. Gidiyorlar Özbek pilavı yiyorlar. Ben otelde odamda dört dönüyorum. Hiçbir şey zevk vermiyordu. Yani Özbek pilavını yiyemeden geldim kısacası. Bir senedir dediğim gibi burnum tıkalı. Ne yaparsan yap yok. Ha biraz şeyini buldum yani. Oteldeki şeyleri dökeyim, şey dikeyim. Atlasları. Atlasları böyle de olunca oluyormuş galiba koyunca. Ama nasıl olsa şurada bakın şeyleri var yani. Kökleri. Seni çok merak ediyorum. Nasıl bir çiçek açacaksın? Sormadım da. Sirke, korona geçirdim ben. Koronada 1 litre suyun içerisine bir bardak sirke döküyorsunuz. Kaynatıyorsunuz. Sonra buhar olarak ağzınıza, burnunuza veriyorsunuz. Burnunuzdan verip ağzınızdan çıkarıyorsunuz. Veya tersini yapıyorsunuz. Bir tane daha olacaktı. O bana çok iyi geldi. Ben aşı da olmadım yani. Olmayı da düşünmüyorum. Zaten geçti onlar. Ondan sonra böyle biraz halsizlik falan filan onu geçirdik. Ama korona vesaire gibi olanlara tavsiyemdir. Ondan iyi ilaç yok. Hani kafanıza bir havlu veya bir çarşaf şey yapın. Geçirin. Hani yapıyorlar ya buhar şeyi. Onun gibi. Haydi düştü. O bana çok iyi geldi. Bütün korona olanlara da tavsiye ettim. Hala aynısını yapıyorlar yani az bir gripte. Ama geçen bir doktora gittim. Seni de şöyle dikeyim de. O kadar susuzlar, o kadar susuzlar ki bir senedir bunlara su dökmemiş herhalde. Ben şöyle. Bu da çok güzel oluyor. Bu da öyle hediye verilenlerden. Bu böyle aşağı doğru sarkıyor. Aslında hediyeyi böyle yere düşenlerden vermeyeceksin. En iyisinden vereceksin madem hediye veriyorsun. Neyse. Hollandalılar Almanlara benzemiyorlar. Biraz epeyce bir kabalar yani. Trafiklerinden belli. Oraya gidince çok dikkat edeceğim.
Biraz şeyler yani. Anladınız siz. O kadar kuralcı değiller. Bunu da buraya diktik. Şimdi bunları dikelim. Geçen doktora gittim arkadaşlar. Kulak burun boğaz. Artık en son onu deneyeceğim. Doktor da bir komik bir komik. Doktora anlattım tabii bütün hikayeyi. Durdu durdu. Ama nasıl durdu? Böyle donmuş şekilde durdu. <laughs> Aklıma geldikçe yine gülüyorum. Bana dedi ki dişçiye git. Ne dedim? Ha, hemen orada bir şimşek çaktı bende. Ben bir sene önce Türkiye'ye tatile gitmeden önce şey yapmıştım. Bir dişim çekilmişti, öyle gitmiştim yani. Zaten 2 tane implant yaptırmıştım. Diş de 20 yıllık dişlerden sonra arkadaşlar. Hani yememe içmeme herhangi bir şey yok diye düşündüm. Ki öyleydi. Dedi ki kesinlikle insanın ağzının içi boş kalmamalı. Boş kalınca burnun, kulağın, çünkü kulağım da ağrıyordu. Gözün, kulağın anatomisi bozuluyormuş. Bana tabii ki çok mantıklı geldi bu kadar şey denedikten sonra. Ama alerjiyi ben sirkeyle ve de karbonatla, tabii bu uzun süreç. O incir alerjimi ben şeyle geçirdim. Karbonatla. 3 ay. 3 ay bir tatlı kaşığı her sabah ılık suya koydum, karıştırdım veya sodaya. Ondan sonra benim alerjim geçti. İnciri alıyorum. Arkadaşlar o çekirdeği alerji yapıyormuş. Böyle dilimin ucuna getiriyordum, dilim kabarıyordu. Tabii onu yapalı bayağı oldu. Şimdi tekrar başladım. Geçirmeye çalışacağım. Yani o yüzden konuşurken sesimi tanıyamıyorum. Burnum tıkalı. Bazen böyle yapıyorum ki nefes alabileyim. Anladınız meramımı hepiniz. Evet, böyle henüz bir şeye benzemeyen ortaya karışık bir saksı yaptım.
Bunu ablama götüreceğim. Onun da bunları var. Ona da dikim yapacağım. Birazdan oraya gideceğim. Bulur. Bence güzel oldu. Bunu ters mi diktim ya? Ha, buna da dikkat etmek lazım herhalde. Ters mi dikiyorsun, düz mü dikiyorsun? Bunu yağmura atacağım ki orada ilk şeyini versin. Çünkü toprağı çok kuru. Yani kök salması imkansız. Hani bazılarınız diyor ki kök, arkadaşlar birazcık yani ateş yanması için bir şeyin tutuşması için ateş çakmak lazım. Kibrit lazım. Onun için buna da biraz nem lazım. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Bu şimdi bunu baharda falan görün. Şuralardan asılacaklar. Şunlar renklenecek. Bunlar renklilerden. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı bir gün diliyorum. Allah'a ısmarladık.